Senin derdin çoktur, dertler yanarsın. otuz bir Mart iki bin yirmi üç. Kadere yazılan gibi yaşanır. Bilin kimler ağlar, kimler de güler. Felek sen çektirdin, acı sızlar. Felek sen çektirdin, acı sızlıyor. Senin derdin çoktur, dertler yanarsın. Bendeki olan dert, sendeki nedir? Ben şükür eyledim, derim ya sabır. Her sabrın sonunda selamet vardır. Senin derdin çoktur, dertler yanarsın. Gökçeoğlu der ki, var yaşanıyor. Yaratanda sonsuz çare istiyor. Her şeyin çaresi yalnız ondadır. Senin derdin çoktur, dertler yanarsın. Halk şairi yazar der Gökçeoğlu. Sabırlı derdine bulur da onu. Görmeden yürekten aşığım ona. Senin derdin çoktur, dert yanarsın.